Yerel seçimler yaklaştı. Siyasi partiler yavaş yavaş seçim programlarını açıklamaya başladılar. bdp yaptığı açıklamada Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bir kadın aday göstereceğini açıkladı. Eğer bu gerçekleşirse Türkiye'de ilk defa bir Büyükşehir Belediye Başkanı kadın olacak. Diyarbakırlıların bu konu hakkında ne düşündüğünü soruyoruz.
Kadın olarak süper şeyler düşünüyorum. Ama şu anki yönetimden de çok memnunuz.
Başım gözüm üstüne, kadın her şeyden üstündür. Kadın nedir? Bugün İçişleri Bakanı'dır. Kadının yeri bambaşkadır. Çünkü o daha iyi hizmet eder. O daha iyi demokrasi getirir. Çünkü hiç olmazsa o kadın çıkarma peşinde koşmaz.
Diyarbakır'a bir kadın başkan bence yakışmıyor.
Neden?
Yakışmıyor bence.
Neden ama?
Erkek bitmiştir. Erkekler bitmişse ona alsın.
Bayan olmasını istemiyorum, erkek olsun.
Peki neden?
He? Öyle.
Ya fark etmez, kim görevini iyi yaparsa başımızın tacıdır.
Ya kadın olması iyi de ama Diyarbakırlı değilse istemiyoruz arkadaş. Çünkü bizim memleketimiz bizim insanlarımız olsun. Niye elin yabancısı geliyor buraya?
Yani bayan olması bizim için değişmez ama Diyarbakır'ın kökeninden olması lazım. Yani başka bir ilden gelip burada bizim nabzımızı alamaz. Bizim sorunlarımıza çözüm getiremez.
Olsun kadın, Diyarbakırlı olsun, ne olursa olsun. Kadın olsun fark etmez, kadın olsun erkek olsun fark etmez. Yeter ki Diyarbakırlı olsun.
Vallahi bizim isteğimiz yine Osman Baydemir'dir. Başka kimseyi istemiyoruz.
Çok güzel olur. Bir kadın başkan olması çok güzel. Hem de büyük belediye, evet büyükşehir belediye başkanı çok güzel bence. Çok güzel. <laughs> Çok güzel fikir. Evet, çok sevinirim de.
Yeter ki hizmet yapsın. Bizim için fark etmez. Evet, fark etmez. Bize hizmet lazım.
Değişen bir şey yok ha. Kadın erkek fark etmez. Bizim parti olsun gerisi fark etmez.
Partimiz hangisini uygun görürse odur.
Kim olursa olsun biz zaten bdp yeterlidir. Kadın erkek bu masayı da bıraksan aynıdır. Alır yani, hiç merak etmeyin.
Kadın olsa hayatımız yok. Kadını istemiyor. Kadın niye belediye başkanı yok? Niye erkek yoktur? Çok ayıp bir şeydir ya. Erkek var, erkek varsa kadın nasıl başkan olur ya?
Kadın, erkek fark yok. İnsan insan olsun hiçbir sorun olamaz. Kim olsa olsun.
Ve destek de vereceğiz yani.
Ya destek de vereceğiz.
bdp verirse adayı destek de vereceğiz yani.